Hepinize merhaba, hoş geldiniz dostlarım. Bugün siz bugün sizinle Hot Wheels Too Hot Ones Hot Wheels Metal Porsche dokuz yüz on yedi L H'yi açacağız. Açmadan önce bir şey diyeceğim. Kanalıma abone ol, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın dostlarım. Şimdi videomuza geçelim. Haydi bakalım. Arabanın kutusu eski Hot Wheels'ler gibi ve arabayı güzel bir şekilde açtık. Oo, araba çok güzel kokuyor ve tamamen ağır bir ağır bir şekilde araba güzel bir şekilde inceleyeceğiz. Bunun da kutu açılımını bir ara atacağım. İşte iki tane kutu açılımı atacağım. Bugün de videoların, videoları editleyeceğim. E-, editlemesi bayağı bir sürecek. İşte videoları çekeceğiz. Şimdi arabayı incelemeye başlayabiliriz. Evet. Burada bir tane on yedi logomuz var ve de far detaylarımız camdan. Burada bir tane on yedi logomuz var. Hot Wheels, Hot Wheels pardon göstermemişim. Hot Wheels logomuz var. on yedi numaramız var. Burada da on yedi numaramız var. Burada da işte çizgilerimiz var. Burada bir tane kırmızı çizgi. Burada bir tane çiz-, kırmızı çizgi. Burada spoilerımız ve burada da, e, işte motor havalandırma şeyi var. Bir de tekerlekliğimiz normal Hot Wheels jantına benziyor ama daha, daha da kaliteli. Yalnız araba birazcık ağır. Gördüğünüz gibi bayağı bir ağır. Altı da böyle kırmızı yapılmış, bakın gördüğünüz gibi. Ve de rengimiz de altın, altın sarısı, bakın gördüğünüz gibi. Arabayı ben ne diyeyim ya, on üzerinden on veriyorum. Araba çok güzel bir araba. Evet, iki taraftan da böyle bir şekilde var. Evet dostlarım, bu video kısa olsun. Kanalıma abone olmayı... Ay, arka detayını göstermedim. Dur, arka detayını göstereceğim, sonra kanalı bitireceğim. Evet, arabanın gördüğünüz gibi arka stop detaylarını yapmışlar ve de burada bir tane çizgi detaylarını yapmışlar ve de havalandırma detayını yapmışlar. Burada bir tane de egzoz şeyini yapmışlar gördüğünüz gibi bakın. Araba çok güzel bir araba, tamam bir, tamamen bir şekilde bir metal, tamamen çok güzel bir şekilde bir metal araba. Aa, aa, arabanın süspansiyon, arabanın şeyleri var, hava süspansiyonları var arabanın.
Aa, acayip şekilde. Bu araba benden on üzerinden on alıyor. Gerçekten, gerçekten ya. Arkadaki arabaları gösterelim. Daha sonra bir videomuzu bitirelim. Bakın burada gördüğünüz gibi Fiat var. Volkswagen, Volkswagen var. Kansas Toto var. Toyota var. Honda var. Camaro bile var ya, bakın bu arabaların hepsi var. Bu arabaları ben tamamlasam bilemedim ya. Bu arabaları ben bir ara işte koleksiyona eklemeyi planlıyorum. Tamamlayacağım işte bu, bu arabaları. Evet dostlarım. Kanalıma abone olmayı ve, ve yorum yapma, yorum yapmayı unutmayın dostlarım. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. üç dakika video, video, video olduğu için de kusura bakmayın. Haydi bay bay.